Evet, herkese merhaba. Bu videoyu ikinci kez çekiyorum. Çünkü diğer video biraz fazla uzun geldi. Yani 14 dakikalık bir video çekmişim. Hiç fark etmedim. Şimdi daha kısa videoyu çekmeye çalışacağım. <laughs> Bu videoyu çektiğime tekrardan inanamıyorum gerçekten. Neyse, bu videom kitap önerisi videosu olacak. O yüzden mutlaka böyle şey yapın, not alın. Yani not defteriniz olsun falan yanınızda. Umarım vardır. Çünkü çok güzel kitaplar önereceğim. Hadi başlayalım. İlk önce ben Pegasus Yayın Evi'nden <laughs> başlıyorum. Çok sevdiğim bir yazar ve çok sevdiğim bir seri. Genç Elitler. Çok güzeldi. Çok güzel. Distopik, fantastik severler için çok güzel bir seri. Hemen geçiyorum hızlı hızlı çünkü çok fazla uzun olsun istemiyorum. Burada 4-5 tane yayın evinin kitaplarını önereceğim bu arada. O yüzden <clears throat> böyle sınırlı hemen anlatıyorum. Anlatıp geçeceğim. Zihin Girdabı arkadaşlar. Ben çok severek almıştım ama okuma fırsatı bulamadım. Gördüğünüz üzere ödüllü bir kitap. Ya birinizin beynine girdiğini düşünsenize. Onun beyninizin işlevi, ondan sonra düşündükleri, anladıklarını anlayabildiğiniz. Şu kamerayı şöyle biraz yukarıdan mı şey yapsak? <clears throat> O yüzden bu kitap tam öyle bir kitap. Yani bir çocuğun beynindeki şeyi anlatıyormuş. Çok merak ettim. Çok değişik bir kitap. Bir zaman bulduğum an hemen bu kitabı okuyacağım. Hatta not alın bu kitabı çünkü çok ödüllü kitaplar. Yani herkes ödüllü kitap sevdiği için ben de çok severim ödüllü kitapları. Ve bunu önereceğim. Bir önereceğim bu. Lauren'ın yazmış olduğu Bizim Sonsuz Aşkımız. Buradaki karakterlerimiz genç bu arada. Bu teenage bir kurguya sahip. Yani genç kurguya sahip. 16 yaşından küçüklere pek önermiyorum. 200 sayfaya kadar falan gayet normal ilerliyordu. Hatta çok fazla böyle şey sahneleri yoktu. Konuşma falan olmuş bir tık. Ama bir baktım 200 sayfadan sonra artık kitap tamamen değişti. Artı 18 öğelere yer aldı. Yer almaya başladı. Neyse, diğer bir Pegasus kitabımıza geçelim. Kör. Bunun konusu çok güzel. Ben arkasını da göstereyim size şöyle. Umarım tripod'dan dolayı <laughs> tripodun kapağını kırdığım için ışıklar direkt yüzüme vuruyor. Ama şu kameraya ben keşke yüzümü görebilsiniz. Aynen bak şu an oldu galiba. Çok oynuyor. Neyse artık yapacak bir şey yok.
Bu şekilde ismi Kör. Bir kızımız var. Kızımız küçük yaşta trafik kazası geçiriyor ve görme yetisini kaybediyor. Ondan sonra eski bir arkadaşı var. Eski arkadaşı araları bozuk olduğu için onunla arasını düzeltmek istiyor. Bununla birlikte gelişen olayları anlatıyor. Ondan sonra ben devam edeyim. Bir de bu seriyi önereceğim arkadaşlar. Geekerella ve Prens ve Prens ne ya? Prenses ve Hayranı. Bunların ikisi birbirinden bağımsız sanırım. Biri Cinderella'yı anlatıyor, biri Prens ve Prenses'i anlatıyor. Prens ve Hayranı'nı pardon. Nereden ağzıma dolandı bilmiyorum ya. Neyse, Geekerella serisi. Geekerella yani geek Amerika'da çok sıklıkla kullanılmayan ve kişinin aşırı derecede asosyal birine söyleniyormuş. Yani kişi çok asosyalse ona geek deniliyormuş. O yüzden ismini buradan almış Geekerella. Ben diğer kitabı önereceğim. İlber Ortaylı. Ben İlber Ortaylı'yı çok seviyorum. Yani İlber Hoca'yı sevmeyen yoktur herhalde ülkemizde. Mutlaka kitabı alınmalı, okunmalı. Ben bu kitabı aldım çünkü çok istemiştim. Kitabı almayı çok merak ettiğim için. Hatta bunun için okuma grubum var. Okuma grubumda arkadaşlarla birlikte okumayı düşünüyorum. Söyleyemedim. Çok hızlı konuşacağım. Çünkü videonun uzun olmasını istemiyorum. Yani çok fazla rahatsız edecek derecede sizi sıkmak istemem. Bu da Alice Hart'ın Çiçekleri. Ben bu kitabı okumaya başladım. Biraz biraz okuyunca biraz daha anladım kitabı. 12 tane sanırım yanlış hatırlamıyorsam çiçek çeşidinin hayatını anlatıyor. Yani çiçeği anlatıyor. Alice Hart'ın babaannesi çiçek yetiştiricisi. Sonra babaannesinden ilham alıyor ve hani bir şeyler yapmaya çalışıyor. Öylece gelişen bir hikayesi var Alice Hart'ın. Ben çok beğenmiştim aslında. Yani az bir şey okumama rağmen. Okumaya devam edeceğim ama sınavlarımdan sonra. Hatta benim bugün saat 3'te sınavım var ama ben size video çekiyorum. <laughs> Neyse bak, bir daha böyle bir booktuber bulamazsınız, söyleyeyim ben. Ben olsam kaçırmam böyle bir videoyu. Neyse. Bir diğer çok sevdiğim yazar Nancy Pickard. Ben Pickard diyorum ama Pickard diyenler de var. Ya da Picard diye, direkt Picard diyenler de var. Neyse, Cinayetin Şifresi bu kitap. Ben de bu yazarın bütün kitapları var. Ama Bakire yok. Yani şöyle, Bakire de vardı ama ben çalışırken arkadaşıma vermiştim. Daha sonra o kitap bana gelmedi. Yani kaybolmuş olabilir ihtimali üzerine duruyorum. Kaybolmuştur. Çünkü çok fazla sıkışık bir şekilde çalıştığımız için, yani sürekli yan yana olduğumuz için eşyalarımızın kaybolması cabasıydı. Ama iyi ki çalıştım çünkü çok güzel arkadaşlıklar edindim.
O yüzden yani güzel zamanlar geçirdim çalışırken. Bu yazar da o şekilde. Diğer tüm kitapları var ama yanımda değil. Yanımda olmadığı için gösteremiyorum. Göstermiş olsaydım o kitapları da önerecektim. Bu eğer gerilim polisi seviyorsanız zaten ideal bir yazar. Ve çok fazla artı 18 öğeleri yer vermediği için içiniz rahat bir şekilde okuyabiliyorsunuz. Bu çok güzel bir şey. Şu an kamera açısını ben beğenmedim. Neyse artık yapacak bir şey yok. Son kitap önereceğim. O da Acımasızlar, Eposus Yayın Evi'nden yine aynı şekilde. Eposus'u bazen aşırı çok seviyorum. Çünkü mafya tarzı kitapları çok güzel yazan yazarları basıyorlar. Ve üst üste basıyorlar. Yani hiç bekletmiyorlar. Ama bu kitap için beklettiler. <laughs> İkincisi yolda, hala gelecek. İkincisinin ismi ise Dokunulmazlar. Bu ilki Acımasızlar. Ben şu anda okuyorum. Aslında en son yarısına kadar okumuştum ama en baştan başladım. 13. bölümdeyim şu anda. Şurada sayfayı göstereyim. Evet, 13. bölümdeyim. Hatta ayrıca da göstereyim şu şekilde. Şöyle çevirdiğinde bu şekilde oluyor. Arkadan da size şu şekilde göstereyim. Ben 13. sayfada şeydeyim. 13. bölümdeyim. Bir İrlandalı ve İzlandalı, Amerikalı bir iki ailenin hikayesini anlatıyor. Bir İrlandalı, diğeri İtalya. İtalya ama Amerika'nın da en büyük mafya liderleri olarak sayılıyormuş. Bir İrlandalı, diğeri İtalyan. Bu iki genç ailelerin isteği üzerine evleniyorlar. Bunlar mafyalar. Kız babasının yerine geçecek ve ailenin tek kızı. Erkek ise sanırım yanlış hatırlamıyorsam 4 kardeşlerdi. Ve en büyüğü olduğu için o da diğer babasının yerine geçiyor. Ve bu mafya liderleri olan, yani hem genç kadın hem de genç erkek, yani esas karakterlerimiz mafyacılığa başlıyorlar. Ve birbirlerini gördükleri andan itibaren çok değişik bir etkileşim halindeler. Yani gerçek bir etkilenme var. Ben o yüzden kitabı sevmeye başladım açıkçası ama şöyle söyleyebilirim. Artı 18, ben bunu da 16 yaşından küçüklere önermiyorum. Hatta 16 yaşındaki çocuğa bile, yani gençlere de önermiyorum. O yüzden 18 yaşından küçükler pek fazla okumasın. Ama ille de ben zaten bu tarz okuyorum diyenler varsa, mafya okuyorum, işte içerisinde artı 18 öğeler yer alan kısımları da okuyabilirim diyorsanız 16 yaşından itibaren gençler de okuyabilir ama pek önereceğimi söyleyemem.
O yüzden ama çok güzel bir kitap. Yani ilerledikçe daha da çok sevdim açıkçası. Hatta ben bunun yorumuna gireceğim Instagram'dan. Oradan da takip edebilirsiniz. Gelelim ben diğer konuya geçeyim. İki tane yazardan kitaplarım geldi. Şimdi 4 tane daha bekliyorum kargo. O kargolarım gelsin. Çok güzel bir şey olacak. Bir şey çıkacak ortaya. Onun da videosunu çekeceğim. Yani yazarlardan gelen kitaplar videosu da çekeceğim. Mutlaka kaçırmayın. Sizi seviyorum. Hoşçakalın. Ben şimdilik kapatıyorum. Çünkü sınava bakmam lazım. Sınavım var bugün saat 3'te. En azından birazcık ders bakınayım. Bu arada siz de videoyu izleyin ve videomu beğenin. Aşağıya çok güzel Trendyol'dan bir koleksiyon yaptım. Koleksiyonu linke bırakacağım. Siz mutlaka takip edin ve mutlaka
Kalbimin efsane 25 tane ürün seçtim sizin için. Mutlaka bakın, görüşürüz, hoşçakalın.